Yeni bölümden herkese bir kez daha merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Yine farklı bir konukla sizlerle birlikteyiz ve konuğum şu anda araca geliyor. Kapısını açtı ve karşımda diyetisyenimiz var. Öncelikle merhabalar.
Selamlar. Merhabalar.
Şöyle yapayım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Hazır mıyız?
Hoş geldin. Hazırım.
Elim boş gelmemişsin herhalde.
Sana ufak bir hediyem var.
Nedir bu? Aa, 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 görüyorsunuz çay ve bunlar ne işe yarayacak?
Diyetisyenle getir, probiyotik ve çay. <laughs> Ve probiyotik.
Birazdan hepsini konuşacağız. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
İkimiz de testimizi yaptırdık.
Aynen öyle.
Negatifiz ve program başlıyor. Dilersen şöyle yapalım. Önce seni bir tanıyalım. Ee, ardından da benim sorularım hazır zaten. Hepsini teker teker sormaya başlayacağım.
Evet, ben diyetisyen İkra Sonel. Ee, Tepe Prime'de kendi kliniğim var. Danışanlarıma hizmet veriyorum.
C blok.
C blokta, aynen öyle.
Evet.
Öyle.
Bu şekilde bu kadar yeterli diyorsun.
Bu, bu kadar yeterli şu noktada.
Peki nereden buraya e, gelme fikri oluştu? Yani nereden diyetisyen olacağım diye düşündün? Ne oldu da böyle bir fikre kapıldın? Nasıl başladı bu hikaye?
Ya şöyle çok şans eseri böyle e, tercih yaparken diyetisyenliği gördüm ve tercih yaptım. İlk iki senemde diyetisyenliği bırakacağım diye gezdim.
Ha, öyle bir hayal yoktu yani. Dedin ki ben böyle anladım, anladım.
Hiç yoktu. E, sadece son iki senemde dedim ki çok keyifli meslekmiş.
Evet.
Bir de insanlarla konuşmayı, e, sohbet etmeyi seviyorum.
Seviyorsun. Bugün bunu göreceğiz. Bugün bunu göreceğiz.
Öyle olunca da diyetisyen olmaya karar verdim açıkçası.
Evet. Ben klasik bir soruyla başlamak istiyorum. Aslında çok önemli bir soru bu. Şimdi insanlar genelde zayıflamak için spora gidiyorlar. Ama e, hem vücut yapmak için hem zayıflamak için, hatta kilo almak için bile doğru beslenme gerekiyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
E, doğru beslenme nedir? Oradan bir girelim. Nedir doğru beslenme?
Ya şöyle aslında vücudun ihtiyaçlarını karşılamak da diye kısaca özetleyebilirim. Çok böyle kitap bilgisi gibi bahsetmek istemiyorum açıkçası ama bence bu işi biz gözümüzde çok büyütüyoruz.
Büyütüyoruz.
Evet.
Doğru söylüyorsun, evet.
Yani nerede ne tedarik ediyorsak, ne buluyorsak en sağlıklı şekilde onu tüketmek aslında beslenme diye özetleyebilirim. Öyle bahsedeyim.
Ben o şey sorulardan çıkacağım. Hani böyle e, çok motomot sorular oluyor ya, onlardan çıkacağım. Biraz daha böyle e, herkesin merak ettiği soruları soracağım bugün. Mesela acıktık öğle saatinde, çok yoğun çalışıyoruz, bir şeyler yiyemedik. O açığı nasıl kapatacağız? Yani vücut ne kilo alacak abur cuburla ne de bir şeyleri kaybedecek.
Evet.
Ne yapabiliriz mesela? Diyelim ki bunu izleyenler önümüzdeki günlerde öğle saatinde yemek yiyemediler.
Şöyle, evet.
Çok yoğunlar, ne yapsınlar?
Ya e, şöyle hiç yemek yeme imkanımız yoksa en güzeli ana öğünü çakma bir e, ana öğün gibi geçiştirmekte fayda var bence.
Mesela
Bir süt grubu atıyorum, bir süt, yoğurt, yanına bir galeta grisini gibi çok rahat iş yerinde de halledebileceğimiz bir öğünle düzenleyebiliriz. Ama şöyle e, o klasik sorulardan gitmeyeceğiz ama ben de öyle klasik tarzda çalışan bir diyetisyen değilim.
diyelim diyorsun.
Evet. Hani bu noktada mesela öğle yemeği kesin yememiz lazım, kahvaltısız güne başlayamayız gibi bir tarzım da yok açıkçası. Hani o noktada böyle e, aslında tamamen ihtiyaçları karşılayarak ilerlememiz gerekiyor gibi kısaca özetleyebilirim sana.
Yani en kötü ihtimalle öğünü kurtarmamız gerekiyor diyorsun yani.
Tabii tabii vücudu aç bırakmadan ne tedarik edebiliyorsak en sağlıklı formda aslında şekillendireceğiz biraz daha.
Evet. Harika. Çok güzel.
Özellikle yazın kadınlarda oluyor. Artık erkekler de dikkat etmeye başladı ama yazdan kışa da çıkmaya başladı.
<laughs>
Herkeste bir şey var. Kilo zaten gerçekten bir sorun ve e, kilo vermede de insanlar çok zorlanıyor İkra.
Değil mi?
Senin kilo vermedeki formülün nedir? Nasıl kilo vereceğiz?
Şimdi benim en çok karşı <laughs> olduğum şey, gerçekten bu yayına katılırken de ilk dedim ki yani bundan kesin olarak bahsetmem lazım. Çünkü biz ofiste iki diyetisyeniz ve canla başla bunu ben bütün danışanlarıma empoze etmeye çalışıyorum. Diyet eşittir aç kalmak gibi bir tabu yok.
Değil. Doğru.
Eğer kilo veriyorsak biz yememiz elzem yani. Bunun kaçarı yok. Ben bunu ilk böyle ön görüşmelerde falan danışanlarıma söylediğimde çok şaşırıyorlar. Ee, hani nasıl yiyerek zayıflayacağız, nasıl olacak bu iş diye. Çok gözümüzde büyütmeden nerede ne ihtiyacımız varsa aslında vücudu hızlandırarak, metabolizmayı hızlandırarak bol bol yiyerek zayıflayacağız. O noktada bu bir içgüdü. Biliyorum onu da böyle aç kaldım deyince böyle bir tatmin oluyoruz, kilo veriyorum hissiyatı oluyor ama çok büyük bir yanlış.
Ama yanlış değil mi? Yanlış. Evet.
Sadece kısa vadeli bir çözüm oluyor. O yüzden danışanlarım da bilir, e, bol bol yediren bir diyetisyenim. Bu işin de sırrı bu.
Bakın bu çok önemli gerçekten. İnanılmaz önemli. Ben bunu daha önce de duymuştum. Genelde insanlarda şey var. Yemeyeyim, bu öğünü geçeyim böyle birazcık. Bu öğün bir şeyler yemeyeyim ve işte kilo vereyim, iki kilo vereyim, üç kilo vereyim, beş kilo vereyim. Aslında burada e, hem vücuda zarar veriyoruz hem de öyle kalıcı bir kilo verme durumu söz konusu olmuyor.
Aynen öyle. Ve bu bence süreci de çok zorlaştıran bir durum. Yani en çok benim duyduğum şeylerden biri işte ben ekmek yemiyorum, pilav yemiyorum ama tatlıya hayır diyemiyorum. Gece ataklarım çok fazla. Ee, orada o kadar şey doğal bir tepki veriyor ki vücut. Vücudun ihtiyaçlarını karşılamıyorsun. Gece de diyor ki Serkan ben olmadım, hadi diyor ne yiyeceğiz? Dolapta ne var? Bir şeyler yiyelim gibi.
İşte kilo orada alınıyor.
Aynen öyle. Tam alınan nokta o aslında.
Evet.
O yüzden bol bol yiyeceğiz, ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Zayıflamanın sırrı bu. O yüzden böyle izleyenlere de söylemek istiyorum. Öyle yağ yakıcı smoothie'ler, avokadolu tostlar, kendimi aç bırakayım ya da sadece sporla zayıflayayım çok yanlış bir yaklaşım.
Öyle bir e, şey yok diyorsun.
Evet.
Demek ki akşam saatlerinde gece yatmadan önce acıkmalar e, vücudu doğru beslemediğimizi de gösteriyor bir şekilde.
Aynen öyle. Yanlış beslenmenin en büyük göstergesi gece atakları aslında.
Harika. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım, senin danışanın, bana şöyle bir şey söyledi. Onun diyet tarzı çok farklı dedi. Ne demek yani, senin diyet tarzın hangi konuda farklı? Ne yapıyorsun sen İkra?
Ya evet, şunu anlatmak istiyorum. Geçen bir danışanım işte diyet, diyete başlamaya karar vermiş. Ee, işte sonra biz tanıştık falan, program başlamış, başladık. Annesi de şey demiş, diyeti falan bıraktın herhalde. Hani bu kadar çok yemek yiyorsun, kilo almaya karar verdin herhalde diye. İlk böyle biz programı yazınca da danışanlar epey bir şaşırıyor. Yani yüksek kaloriyle ilerliyorum. En çok ayıran nokta bu diyebilirim. İkinci ayıran nokta da her şeyi yediriyorum.
Çok güzel. Hayata küsülmüyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle. Yani çünkü amacım şu, zaten bu danışanlar bize geldiğinde kalıcı sağlıklı kilo verme gibi bir hedefleri oluyor. E bu bizimle çalıştıkları süreçten sonra da istemsiz olarak Eski alışkanlıklarına devam ediyor olacaklar. Yani atıyorum alkol kullanan birine kilonu korumak istiyorsan artık hayatına alkol çıkarmalısın diyemeyeceğimize göre o noktada hani bunu nasıl tüketeceğini öğrenmek daha makul bir yaklaşım olarak geliyor bana.
Doğru söylüyorsun.
Hani o noktada her şeyi yeme taraftarıyım. En çok böyle merak edilen şeylerden birisi de diyetisyenler hep mi sağlıklı besleniyor? Ben de genel anlamda sağlıklı besleniyorum diyebilirim. Danışanlarıma da birazcık bunu öğretmeye çalışıyorum.
Onu soracağım. Terzi kendi söküğünü dikebiliyor mu? Yani çok dikkat ediyor musun? Mesela ben çok yoğun çalışıyorum. Çok abur cubur yiyorum.
<laughs>
Ee, orada ne görürsem onu yiyorum, bunu görüyorum. Çok yoğun olduğu için ama şöyle bir şansım var. Metabolizmam hızlı. Görmüş olduğun gibi öyle kilo problemim yok.
Evet.
Ama gerçekten de dediğin gibi çok şey beslenmek isterim. Sen yapabiliyor musun bunu peki? Yani çok e, bilmem yapabiliyor musun?
Sadece yapabiliyor gibi miyim?
<laughs>
Ya şöyle elimden geldiğince dikkat ediyorum çünkü çalışma saatlerim benim de dediğin gibi çok yoğun tempoda çalışıyorum.
Evet.
Eve gitmem yaklaşık böyle dokuz on o saatlerde akşam yemeği yiyorum.
O da işte evet maalesef kötü yapıyor.
Çok evet iyi bir saat diyemiyorum ama o noktada hani bir kilo problemim yok. En azından bu süreci nasıl yöneteceğimi, e, onu, onu yöneteceğim konusunda ona dikkat etmeye çalışıyorum ve her şeyden kendim de tüketiyorum. Ama şöyle bir gerçek de var. Hani biz hep böyle onu mu tercih edelim, bunu mu, e, nasıl yapalım diye düşünüyoruz ama doğru bilgi doğru kararları getiriyor zaten. Yani o refleks olarak beslenmeyi oturtuyoruz.
Wow.
O yüzden temelde bence bütün olay bu işin mantığını oturtmak.
Peki bir şey soracağım. Şimdi akşam saatinde acıktım. Akşam yemeğini kaçırdım. Yayından geç çıktım. Eve gittim ya da bizi izleyenler de aynı şekilde akşam yemeğini kaçırdılar. yedide yemek yemediler.
Hı hı.
Akşam saat sekiz buçukta yediler ve inanılmaz açlar. O kadar açlar ki böyle İkra. Bir şeyler yemek istiyorlar. Fast food yerine, fast food bir şekilde zarar verecek. Fast food yerine ne yapsınlar evde mesela? Hani tam buğday ekmeğin yanına işte içine peynir koyup yedikleri zaman da yine aynı zarar mı? Yoksa farklı mı?
Tabii. Ya şöyle orada ağır bir beslenmeye bence çok da gerek yok. Zaten akşam saatleri olduğu için hani vücut zaten harcayacağını harcamış çok böyle hani vücuda da yüklenmeye gerek yok ki zaten sindirim vücudu efsane yoran bir durum. Şöyle düşün ağır bir akşam yemeği yiyorsun kolunu kaldıracak bile halin kalmıyor.
Doğru.
Çünkü vücut bütün kalori faydasını sindirime çektiği için kolunu bile kaldıramıyorsun.
Doğru.
O noktada hani ben, ben ne tercih ediyorum? Ben tam anlattığım gibi besleniyorum aslında. E, favori akşam yemeğim ton balıklı, tavuklu ya da peynirli salata mutlaka bir protein grubuyla posayı mutlaka e, yan yana koyuyorum.
Yeter diyorsun.
Yanına ya kefir ya yoğurt ya ayran.
Sindirim de kolay değil mi? Yani salatayla balık falan tükettiğin zaman vücut yorulmuyor.
Tabii tabii sindirimi hem daha kolay hem o kadar bir kalori paydasına gerek yok.
Evet.
Karbonhidrat gibi böyle saf direkt vücuttan çekilecek bir enerji kaloriyi yani enerjiyi vücuda vermemiş oluyorsun.
Şimdi o kadar güzel anlatıyorsun ki yani böyle e, sanki Luna Park'a gitmişiz, eğleniyoruz, tatildeyiz. Aslında burada bir şeylerden bir şekilde kısıtlamalar oluyor. Her istediğimizi yiyemiyoruz.
<laughs>
Bu kadar keyifli mi yani senin verdiğin diyetler? Nasıl bir şey? E,
Yok işte ben tam olarak buna karşıyım. Yani her istediğimizden yiyebiliyoruz aslında. Ama ben hep şunu söylüyorum. Yani bir tane de yiyebiliriz. Bunda hani burada yiyebilirizden algımız neden altı tane? Atıyorum ben sana evet altı tane baklava yiyip kilo <laughs> aldıramayacak, almayacak bir metabolizma ortaya çıkartırabilirim. Bu kadar hızlandırabiliriz ama buna gerek var mı?
gerek yok. Evet.
Yani karın doyuracak kadar bunları yiyelim mi?
Ki bence şey, e, keyifli bahsediyorum çünkü diyet yapmak keyifli bir iş. Çok gö- evet, çok gözümüzde büyüyor ve bence otomatik olarak da yaşam kalitesini artıran bir durum.
Güzel bir şey, doğru söylüyorsun. Artırıyor. Doğru.
Yani gün içerisinde kendini aç bırakıyorsun, devamlı halsiz, yorgunsun. E, çok ağır yemekler yiyorsun, devamlı üzerinde ağırlık, elini kolunu kaldıramıyorsun.
Demek ki bizim o yemek yedikten sonra kendimizi böyle bir öf saldığımız anlar işte ağır yemeklerde metabolizmayı bir şekilde hani yoruyor, değil mi?
Aynen öyle.
Vücudu da yoruyor ve e, halsizliğimiz geliyor.
Hı hı.
Sen diyorsun ki benimle diyet yapmak tatile gitmek gibi diyor. Bu kadar iddialı bir cümle e, kuruyor.
<laughs> Tabii canım.
E, keyifli diyor benim diyetlerim diyor.
Yani şöyle söyleyebilirim. İlk hafta aldığım en güzel geri dönüş. Kendimi daha zinde hissediyorum. Sabah çok güzel uyanıyorum. Akşam çok güzel yatıyorum. Çünkü bizim zaten vücutta en büyük kalori paydası ayırdığımız iki sistemden birisi.
Doğru.
Biri bağışıklık, biri sindirim.
Çok doğru.
E bu kadar büyük bir kalori paydasını düzenleyince otomatik olarak gün içinde daha pozitif, daha zinde, daha enerjik.
Çok doğru. Çok doğru.
Ki bence diyetisyenlerin de bu kadar enerjik olma nedeni de bu.
En büyük nedeni bu. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Aynen. Sağlıklı besleniyoruz.
Evet. Şimdi diyetten bahsediyoruz. Bir de işin tabii ki hareket kısmı var. Hareketsiz kalmamak gerekiyor. Spor var. Sadece spor yaparak iyi bir vücuda sahip olabilir miyiz? Ya da sağlıklı bir vücuda sahip olabilir miyiz? Beslenme ne kadar etkili?
Bu soruya çok net bir cevap vermek istiyorum. Sadece hayır demek istiyorum. Çünkü e, yüzde yetmiş beslenme, yüzde otuz spor etkili ve e, yani bu kadar ufak bir paydaya tutunup da hadi dışarıdan müdahaleyle dışı, vücudu şekillendirelim ba- bana çok mantıksız bir yaklaşım gibi geliyor. Ama bunu çok utanarak söyleyeceğim. Danışanlarıma ben spor yapmasan da olur diyebiliyorum. Çünkü yüzde yetmiş beslenme çok büyük bir payda. O da benim işimi görmeye çok çok yeterli oluyor açıkçası.
Tabii hareketsiz kalmayalım yine, değil mi? Yani hareket yapalım, yürüyelim, ne bileyim işte kendimize bir e, spor uğraşı bulalım.
Ha, tabii yani
O da ayrı bir şey. Doğru söylüyorsun.
tabii yani şuna şunu kastetmiyorum kesinlikle.
Anladım, anladım, evet.
Hani böyle sedanter.
O yüzden açıkladım zaten parantez içinde.
Aynen öyle. Günlük en azından bir iki bin üç bin adım, yani evden çıktım bir hareketim var diyecek bir düzeyin en azından olması gerekiyor. Ki onu da zaten hepimiz ediyoruz bence o kadar bir harekette.
Doğru, doğru söylüyorsun. Peki buradan seni izleyen takipçilerine ya da seni ilk kez görenlere var mı söylemek istediğin bir şeyler Serkan? Şunu söyleyeyim, öyle vedalaşalım dediğim bir şey var mı? Çok güzel gidiyor muhabbetimiz, evet.
Ya şöyle, <laughs> canla başla danışanlarıma bu diyet tabularını da yıkmalarını söylüyorum. Bunu anlatmaya, böyle beslenmenin mantığını öğretmeye çalışıyorum. Ve e, en çok üzüldüğüm noktalardan biri de işte biraz daha öteleyip ya daha düzgün bir zaman olsun, işte programım otursun ya da işte biraz daha dışarıda gezeyim böyle diyete başlayayım. Senin hiç diyet tecrüben oldu mu bilmiyorum ama hani böyle bir hazırlık aşaması oluyor diyetlerden önce.
O konuda acayip şanslıyım ya. Hiç şeyim yok biliyor musun? Yani vücut maşallah nazar değmesin de yani bu yaşa geldik hala.
Maşallah diyelim. Ama şunu da unutma, vücut yapısı gereği değişime çok açık.
Evet. Açık, doğru.
Ve hani böyle hep hayatı boyunca çok zayıf olup
Bu bir tehdit görüyorsunuz. Vücut her an e, değişebilir diyor. İkra çok keyifliydi. Gerçekten çok dinamiktin. E, arda arda hepsini konuştuk. Var mı ekleyeceğim bir şeyler? Serkan şunu da söyleyeceğim ve artık el sallayacağız kamera dediğim bir şeyler var mı?
diyet yapmak aslında çok keyifli, zannettiğiniz kadar da korkunç değil. Hatta yaşam kalitenizi artırmak istiyorsanız, Ve bağışıklığınızı kuvvetlendirmek istiyorsanız beslenmenizde çok ufak dokunuşlar bile, e, yapıyor olmanız yeterli. Kapanışı da kendi kliniğimizin logosuyla yapmak istiyorum. Kendinize geç kalmayın.
Kendinize geç kalmayın diyoruz. İkra, çok teşekkür ediyorum sana. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir yolculuk oldu benim için de.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.